Herkese merhabalar. Bugün E F C beşte Fenerbahçe kariyer serimizin otuz ikinci bölümüyle karşınızdayım. Unutmuyorsanız kupa maçına galibiyet almıştı. Baba Önerisi Erhan E F C beş Fenerbahçe kariyer bölümü gelmişti. Gelecek Fenerbahçe kariyer bölümü sağ olsun bizim arkadaşlar uzun zamandır yeni bölüm gelmiyordu. Nedenini G T A üçün son bölümünde anlatmıştım. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden maçlarımıza devam ediyoruz ve bu sefer arkadaşlar yine tekrardan Beşiktaş'la maçımız olacak. Hemen oraya gidelim. Daha önce e, bu serimizde birkaç e, iki kere falan oynadık diye tahmin ediyorum. Evet, on sekiz Mayıs Pazar günü arkadaşlar e, Fenerbahçe Beşiktaş maçını bu bölümde, bu bölümde birlikte oynuyoruz. Hadi bakalım. Bakalım bu büyük derbide başımıza neler gelecek? Bu maçta tek hedefimiz galibiyet. Hadi bakalım.
Stay with us on E A T V.
Bu seriyi de çok özlemişim. Uzun zamandır çekmiyordum.
Most of the fans in attendance here have had to bring their umbrellas and bring their raincoats.
Ve maçımıza başlıyoruz. Hadi bakalım.
It's a soggy day for this match.
Top bende.
Ray in the commentary position, and I'm joined by expert chances on.
O top yine bende. Atamadık. Beşiktaş'ın kalecisi kurtardı. Şimdi top bizde. Korner oldu.
And over comes the corner. In a good position to clear it away. Very quick thinking there.
Szymański, top şimdi bende.
Guile there. Well,
Tadic. Top bende. Ve gol! Atamadık maalesef. Çünkü offside oldu.
offside, Stuart.
Well, it looked
Maalesef offside sırada attım gol.
he's making that clear to the linesman now.
Top şimdi bende.
To win it back, and let's see what it leads to.
Atabilecek miyiz? Ve gol! İşte budur, işte budur.
Well, what a moment to be.
Attık golümüzü ya.
They've just got to defend well now.
Bakalım nasıl atmışız.
Well, as you can see, he gave the keeper no chance there. He looked so confident, didn't he?
İşte budur be.
That's a cool finish.
yedi numaralı Enes Tet.
Well, back underway, and one nil it is. Let's see what happens next.
Top şimdi bende.
Nice weight on the pass.
Tadic. Dušan Tadic geliyor. Tadic de atamadı.
This effort, but not accurate enough.
Well, as you said, he went for power, but he's just off target. A bit unlucky, really.
Tadic.
Tadic. Top şimdi tekrardan bende.
Here.
Hava pası alamadık.
Danger averted.
Top şimdi Beşiktaş'ta.
Well, let's have a look at the table.
And still very tight near the summit.
Top şimdi
Managers know today could be crucial for their title hopes. And Stuart, no margin for error.
Alexander Djiku, İsmail Yüksek, Osayi Samuel.
Not. This is a massive game for both teams. So I'm expecting a really tough battle today between two very good sides.
Top şimdi tekrardan Beşiktaş'a geçti.
Let's just hope it's not too cold.
İsmail Yüksek, Szymański,
And slipped through beautifully.
Tadic, Osayi Samuel
Certainly not alone. Real chance.
ve gol!
There it is!
Attık golümüzü.
Magical moment.
iki sıfır oldu.
Surely one hand on the trophy.
Well, history beckons. Surely they can't throw this away now.
Bakalım nasıl yapmışız?
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
İşi golümüzü attık.
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper. There's no stopping that. What a great finish.
And Fenerbahçe come away with it.
Maximin.
Saint-Maximin. He read the situation defensively and did his job.
Top şimdi Beşiktaş'ta. Szymański.
Wilting under the pressure.
Offside oldu.
And now they try to go forward.
Top şimdi bende.
Might be a chance here. Oh, save.
Atamadık.
Well, I have to say, that's a magnificent piece of goalkeeping.
Beşiktaş'ın kalecisi kurtardı. Korner.
That's a great stop.
He's driven in the corner. Spot on with that tackle. Under real pressure defensively.
İsmail Yüksek. İsmail Yüksek atamadı.
Will they pay the price?
Top alamadık orada.
Well, making high pressing work for them here.
Oo, kaptım.
Really fine piece of defending play to break us up. Not giving him a moment's peace. Oh, he's lost possession.
Alamadık.
Well, not smooth, but fiercely competitive in the end.
Top şimdi bende.
He's broken free.
Ve gol!
There's the goal to make it a hat-trick.
İşte budur be. üç sıfır oldu.
Excellent finishing there for all to see.
Bakalım nasıl yapmışız.
Again, he goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder. And once he's goal, he smashes it past the keeper with great technique.
İşte golümüzü attık. Kaleye on dört mesafe.
What an emphatic finish that is.
Is this going to be a thrashing? three nil now.
Szymański. Top şimdi bende. on iki maçta doksan gol.
He might be through here.
İnşallah ilerleyen bölümde yüzde tamamlamaya çalışacağım.
No nonsense clearance.
Still could put it away.
Atamadık.
To blast that one past the keeper, but his radar was a bit off.
Kırpayla kaçırdı topu.
Uduokhai. Well, a good tackle. Now, who can he play it to? And with that, the attack fizzles out.
Szymański. Top şimdi bende.
Fenerbahçe doing well to regain possession.
Top şimdi bende, geliyorum.
Great moment.
Ve gol! Attık golümüzü.
This sort of form, very few would lay a glove on them.
dört sıfır oldu.
Well, let's take another look.
Bakalım nasıl atmışız.
You have to say the defending is so poor. That's far too easy. The keeper had no chance there.
İşte budur be.
Well, this is threatening to get out of hand. Just look at the scoreline.
on iki maçta doksan bir gol.
Well, that's how to keep the opposition at bay. Well, it could be on for him here. Can he find the net?
Oo, atamadık.
Turn the ball away.
Alamadık.
Textbook defending inside the box.
Well, they've created so many chances, as you can see. Fenerbahçe have played really well here today.
Oh, they could put it away, Stuart.
Max'e pas verdim.
It's open up.
Maxime atamadı.
Full credit. Wonderful stop. And a strong tackle. Well, just one minute of time added on for stoppages here. Nicely timed tackle.
Ve ilk yarı dört sıfır bitti arkadaşlar.
Well, there's the half-time whistle, and it's all going swimmingly.
Bakalım ikinci yarı ne olacak?
And so the Second half commences here. Well, it was one-way traffic in the first half.
Top şimdi bende.
And in with a real chance.
Ve gol! Süper attık.
It's one goal after another, and it speaks to the quality of their performance.
beş sıfır oldu. İşte budur be.
Well, here's the replay.
Bakalım nasıl yapmışız.
He's got such quick feet, hasn't he? Just look how he goes past his marker to get his shot away.
Yapıyorum ben bu sporu ya.
That's a really good goal.
Ne bu açıdan izleyelim.
Oh, my goodness, it's so one-sided. five nil in this match. Trying to open them up. Can he put it away?
Ah, top direkten döndü.
It was an attack of promise, but they couldn't take advantage of the situation.
Top şimdi bende.
Teammates available. He's in behind.
Ve gol! altı sıfır oldu.
Exactly what they were hoping to produce. They've delivered the goal.
Bakalım nasıl yapmışız.
Just look how exposed the keeper is. He's got absolutely no chance there. They do take it by the outside.
Kale on altı mesafe ve süper. Yine süper attık ya.
Well, it's an out-and-out pasting. six nil.
on iki maçta doksan üç gol.
Szymański. Well, offside, I rather think he was crossing two lines.
Offside oldu.
Well, he just needed to go elsewhere with his pass. He showed a complete lack of awareness there.
Well, not hard to read that pass. Sebastian Szymański. Well, the timing was perfect. Ball one.
Beşiktaş bu sefer tehlikeye geliyor.
Promising sequence, but quick thinking defensively.
Geliyordu ama biz onları engelledik. Sofyan Bat. Top şimdi bende. Allah.
Opportunity it is.
Bir gol daha.
Leave them beneath an avalanche of goals.
yedi sıfır oldu.
No
İşte budur be.
Well, as you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do.
İşte golümüzü attık.
It's a very tidy finish. It was never in doubt.
Couldn't keep it.
on iki maçta doksan, doksan dört gol.
Can take them on and beat them. And he's through here.
Atamadık.
Still alive. And pulled back.
Atamadık.
But not threatening the goalkeeper.
Top şimdi Beşiktaş'ta.
And disappointing.
Good tackle.
Szymański, Sofyan Bat alamadık.
Now options aplenty.
Szymański bir kez daha.
He's in with a chance.
Bir gol daha.
He's put it away.
sekiz sıfır oldu.
A celebratory moment.
Uzun zamandan sonra galibiyet oluyoruz ya bu, bu bölümde.
Well, as you can see, the defending is all over the place. That's far too easy for the attackers.
Bu sayı, bu sayıyı da açıkçası çok özlemişim arkadaşlar çekmeyeli.
No chance there.
Uzun zaman oldu. Bu sayıyı dediğim gibi her pazar günü yayınlıyorum. Daha önceki bölümlerde de söylediğim gibi.
Very quick thinking there.
doksan beş gol. İnşallah yüzü tamamlayalım bu bölüm. Tamamlayamasak da önümüzdeki bölüm tamamlayabileyim.
Is it going to be?
Oo, Szymański attı.
And a goal it's Applying the finishing touch.
Durum dokuz sıfır.
Just what the doctor ordered.
Sebastian Szymański de attı. Bu arada bizde bir oyuncu değişikliği oldu.
Just look at his movement. He knows exactly how to find space, and he's also a tidy finisher.
Orası, orayı göremedim Szymański attığı için.
That's a nice goal.
Ha, şimdi görüyoruz. Rodrigo Bako oyuna girdi. Çağlar Söyüncü oyundan çıktı. Top şimdi bende.
Chances on.
Ve gol!
He's found the net.
ona sıfır oldu.
Joy unconfined.
Bu benim bu maçtaki dokuzuncu golüm. O arada.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
Sol ayağımızı attık bu arada.
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Süper.
What an emphatic finish that is.
İsmail Yüksek.
Fenerbahce couldn't keep it. Oh, breezing past him.
doksan altı gol. Bir yüzde tamamlamaya çalışalım bu bölüm.
This has to be a team effort. Good piece of covering.
Yüzde tamamlarsam bu bölümün başlığı belli olacak.
Nice weight on the pass.
İs- Maximin.
And through.
Szymański.
Still a chance.
Szymański attı. İkinci golü.
Two for him today.
Yalnız süper attı bu sefer.
They simply can't stop him. No wonder he's celebrating.
Szymański'nin attığını izleyelim. Maximin o da süper pas attı.
Here it is.
Ve Szymański'nin muhteşem golü.
Lovely run against the keeper, and the outcome was never really in doubt.
Süper ya. Sebastian Szymański'nin muhteşem golü gördüğünüz gibi.
No missing that.
Szymański oyundan çıktı. Ya niye çıktı ya? Ne güzel atıyordu adam. İrfan Can Kahveci.
Not looking all that comfortable on the ball. Could be threatening.
Bu arada İrfan Can, ya Szymański'nin otuz dört maçta on yedi golü var.
And The referee blows for a foul.
İrfan Can Kahveci oyuna girmiş. Szymański oyundan çıkmış. Hoş geldin İrfan Can. Şimdi top bende.
On the flank.
Atabilecek miyiz? Top direkten döndü. O top bir kez daha bende. Maalesef offside.
Offside.
Well, he should have realised that was going to be offside. That's a poor decision to play that pass.
Joao Mario. And the referee playing advantage. Well, he stopped them in their tracks.
Rodrigo Bako.
Can they do something positive on the counter-attack?
Allah.
Well, it looked highly promising, but it came to nothing in the end.
Tadic.
Might be a chance here. And that is
Offside. Maalesef offside oldu.
time for the change.
Maxime oyundan çıktı. Aa, Cenk Tosun oyuna girmiş. Araşım geldi.
Went in strongly to win the ball.
Sofyan Bat.
Now, who can he play it to? Well, on the cusp of the final whistle, and the home side really prospering today. Stuart.
Oh, Derek, this is a big moment here.
Adaşım attı ve ben de golümü attım.
It is!
Adaşım attı o da. Ve ben de attım. Süper. on iki sıfır oldum. Bakalım nasıl atmışız.
Well, where's the defending? The keeper is completely exposed, but he still had to finish it, and he did it really well.
Sağ ayağımızı attık bu arada. Hypermotion teknolojisiyle tekrardan.
It's a good goal.
Bir de bu pozisyondan izleyelim. İşte budur be. Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği oldu.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed. And he might be through here. Can he convert?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
And there it breaks down, but credit to the defence.
İsmail Yüksek. Top şimdi bende.
Well, both sides away.
Top tekrardan Beşiktaş'a döndü.
And he's broken free.
Bu atabilecek miyiz?
The supporters want to see it.
Atabilecek miyiz? Ve attık.
And in!
Bir gol daha.
Oh, yes!
on üç sıfır oldu.
Exactly what they were hoping to produce.
İşte budur be.
They've delivered the goal.
Bakalım nasıl atmışız?
Well, how poor the defending is here, but I have to say, it's still a very tidy finish. He looked really assured there.
İşte budur be.
And the referee is going to add on three minutes.
doksan sekiz.
Terrific tackle.
Bence son iki bölüm. Artık yüz gole tamamlamış oluruz. Bu bölümü bu bölüm ee, geç kaldık.
Tosun. Work to get past his man.
Adam atabilir miyiz acaba? Bir deneyelim bakalım, atamadık.
Could be. Keeping.
yüz gole tamamlasak iyi oldu bölüm ya. Bir sonraki bölüme kaldı.
Who can they pick out? Well, did his job defensively.
Alamadık.
Oh, you don't want to lose the ball in that position.
Ve bu büyük derbide on üç sıfır tamamladık.
And there goes the final whistle. I'll tell you what, for weeks, the fans have been singing, we're going to win the league.
Fenerbahçe hayranları şu anda coşkuda. İşte budur be.
And that's exactly what they've done.
Kazandık. Gerçekten çok güzel maç oldu. Ama şu yüz golü tamamlayamadık. Evet, şimdi bir sonraki bölümde Avrupa maçlarımıza devam ediyoruz. Ve Roma ile kapışacağız bir sonraki bölümde. E, Ramazan E F C beşe Fenerbahçe Kayın gelmişsiniz. Fenerbahçe bizim, bizim arkadaşlar. Kanalda kötü bir sonraki Fenerbahçe Kayın yeni bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.